Kulp'un Menekşe sokakta parke taşı döşeme çalışmaları devam ediyor. Kulp Belediyesine bağlı yol yapım ekiplerince, Yeşilköy Mahallesi'ne bağlı Menekşe, Darabin sokakta başlatılan kilitli parke taşı döşeme çalışmaları devam ediyor. Kulp Belediyesi'nce, Yeşilköy Mahallesi'ne bağlı Menekşe Sokağı'nda başlatılan kilitli parke taşı döşeme çalışmalarının devam ettiğini ifade eden, Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, kilitli parke taşı üretim tesisimizde üretmiş olduğumuz taşlarla, ilçe merkezimiz ve kırsal mahallelerimizde yol yapım çalışmalarına devam ediyoruz. Merkez mahallemiz olan Yeşilköy Mahallesi'ne bağlı Menekşe Sokağı'na ait yolda, başlatmış olduğumuz kilitli parke taşı döşeme çalışmalarımızı sürdürüyoruz. En kısa süre içerisinde bu yolu tamamlayıp kilitli parke taşı döşeme çalışmalarını ilçe merkezinde ihtiyaç duyulan sokaklarda sürdüreceğiz, dedi.